Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde 2017 model Ford Courier aracımızın yan sinyali ya da diğer bir adıyla çamurluk sinyali ampulü nasıl sökülür takılırla alakalı bir çalışma yapacağız. Efendim buyurun. İşlemimize aracımızın sağ çamurluğu üzerindeki sinyal lambasıyla başlayacağız. Bu lambayı sökmek esasında çok basit. Tırnaklı ve çevirmeli bir yapıya sahip. Arkadaşlar bakın şöyle lambamı saat istikametinde çevirdim ve daha sonra şöyle kendime doğru çektim arkadaşlar. Daha sonra ampulümün duyunu çıkarabilmek için bakın yine saat istikametinde şöyle çevirdim ve kendime doğru şöyle çektim ve camım ve duyum birbirinden ayrıldı. Şimdi ampulümüzü nasıl çıkaracağız? Dipsiz bir ampul, T10 modeli ve sinyal olduğu için de sarı bir yapıya sahip arkadaşlar. Tekrarlamamız gerekirse T10 modeli sarı bir ampul. Eğer ampulünüz patlamışsa internetten ya da parçacılardan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ampulümüzü de yine geçmeli bir yapıya sahip. Ampulümüzü az önce nasıl sökmüştük? Bakın onu da göstereyim. Şöyle kendime doğru çektim. Geldi. Takarken de tam ters istikamette içinde bacakları var. Gördünüz mü? O bacaklarını şu yassı kısma denk getirip şu vaziyette yerine ittiğiniz zaman böylelikle yerinde sabit kalacaktır arkadaşlar. Elbette ki bunları takmadan, yıkamadan, temizliğini yapmadan yerine takmayacağız. Hadi gelin bir temizlik yapalım. Madem temizlik yapacağız, sağ çamurluk üzerindeki lambamızı da söküp temizliğini yapacağım arkadaşlar. Bunda da aynı. Her zaman lambamı sökerken saat istikametinde çeviriyorum arkadaşlar. Saat istikametinde çevirip lamba boşa düştüğü anda şöyle yerinden çıkarıyorum. Takarken tırnaklarını göstereceğim size. Yine ister ön taraftan çevirin, ister arka taraftan çevirin. Eğer ön taraftan çevirmeniz icap ederse saat istikametinin tersine doğru çevirip lambamızı öne doğru asılıyoruz. Eğer arka taraftan çevirecek olursak da yine saat istikametinde şöyle çevirip lambamı yerinden çıkarıyorum arkadaşlar. Evet, ampulün de içine kaçmamasına <laughs> özen gösterin, yoksa sizi uğraştırabilir. Hadi gelin temizlik yapalım. Evet, camlarımın temizliğini arkadaşlar bir diş fırçasının ucuna çok hafif sıvı sabun sürüyorum ve camımı ıslattım. İçine su kaçmasın diye deliğini de bu şekilde elimle kapadım ve diş fırçası yardımıyla Şöylece kirinden pasından arındırıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle hafiften de suyumuzu açalım. Ön tarafında zaten bir kir pasağı yoktu. Evet, tertemiz oldu arkadaşlar. İçine su kaçmasın diye şöyle kurumaya bırakacağım. Aynı şekilde diğerini de şöyle kapatıp ıslatıyorum güzelce. Kirinden kurtarıyorum arkadaşlar. Dip kısmında hem yerinde oynamasın diye hem de çamurluk içinden dışına çamur sıçramasın diye contası var. Bu conta dediğim gibi lambamızın yerinde sabit kalmasını, sıkışmasını sağlayan o-ring bir yapısı vardır. Conta yapısı vardır arkadaşlar. Evet, temizliğimiz tamam. Ampul duyumuz yerinden sökülmüyor. Dolayısıyla dip kısmını yıkamak için şöyle bir pet şişenin içine su doldurdum ve pet şişenin tepesini deldim. Arka tarafının temizliğini de evet bu şekilde gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Hem de contanın bastığı şöyle yuvayı da temizliğini iç ampulün ön tarafına çok fazla iç tarafına ampulün bacaklarının olduğu yerlere getirmemeye özen gösteriyorum. Ve lambamın contasının bastığı yeri de şöyle temizliğini yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bura tamam. Bir de karşı yapalım. Bu tarafın duyu dip kısımdan çok fazla aslında kirlenmemiş ama yine de şöyle contanın bastığı kaborta kısmını temizliğini ve duyun dip kısımdaki temizliğini evet yaptıracağım arkadaşlar. Evet.
İşlemimiz tamamdır. Temizliğimizi yaptık. Artık ampulümüzü ve camımızı yerine takabiliriz. Bakın arkadaşlar, ampulün söküp takmasını göstermiştim. Bir de camın sökülüp takılmasının mantığını göstereyim size. Bakın hem burada hem de şu kısımda iki tane tırnağı mevcut. Tırnağın bir tanesi genişken bir tanesi dar bir tırnak arkadaşlar. Geniş tırnak bakın burada da gözüküyor zaten. Şu kısma, dar tırnak ise şu kısma geliyor. Dolayısıyla da tırnak üzerlerinde meyil var arkadaşlar. İlk başlangıcı birazcık aşağıya doğru gelirken biz çevirdikçe sıkışsın diye şu tırnak birazcık içeri doğru daralan bir yapısı var. Bunun mantığı da budur. Alt tarafında dediğim gibi o-ring bir contası var. O contası mutlaka olacak ki yerinde oynama yapmasın diye, yerinde sabit kalsın diye. Ampulümüzün şu yassı kısmını demin de söylediğim gibi şu içindeki bacaklara arkadaşlar yassı yere şu vaziyette şöyle ittiğimiz zaman yerine rahatlıkla oturacaktır. Ampulümüzün elimizin teri ve izi çıksın ben istemiyorum. O yüzden hafif nemli bir bezle ampulümüzün kafasını da temizledik ve dolayısıyla yine bunun iç kısmında şöyle geçme yerleri var. O geçme yerlerine şuradaki şu tırnaklar gelir. Dolayısıyla o tırnakları tırnaklara denk getirip şöyle daha sonra arkadaki tırnağı saat istikametinin tersine çevirip sonuna kadar dayadığımızda artık duyumuz yerine rahatlıkla oturmuş oldu. Dediğim gibi geniş tırnağı geniş yere denk getirip bu kez sökerken saat istikametine çevirmiştik. Bu kez de tam tersi istikametine, yani saat istikametinin tam tersine şöyle çevirerek evet lambamı böylelikle yerine sabitlemiş oldum arkadaşlar. Bir de diğerini takalım. Evet, burada da aynı şekilde arkadaşlar bakın duyumu yerine oturttum ve arkadan saat istikametinin tersine çevirdim ve yerine geniş tarafı şu yukarıya gelecek şekilde çevirdikten sonra şimdi şöyle bakın arka tarafında conta var. O da lastik bir yapıya sahip. Dolayısıyla eğer Sizinki zor dönüyorsa hafif contayı, bakın şurada hafiften bir su kalmış. Islatıyorum ki takarken, dönü yönüne çevirirken bize rahatlık sağlasın diye arkadaşlar. Şimdi yine aynı saat istikametinin tam tersi istikametine şöyle çevirerek lambamı bu şekilde yerine sabitledim. Bir de yanıp yanmadığını kontrol etmemiz elbette ki önemli. Onu da kontrol edelim. Evet, sinyalimi yaktım. Sol sinyalim yanıyor. Bir de sağı kontrol edelim. Sağ sinyalim de yanıyor arkadaşlar. Evet, böylelikle de bir işlemimizin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.